A Para ekranlarına hoş geldiniz. Araba sevdasıyla karşınızdayız. Ben Doktor Beyhan İncekara, otomotivi konuşacağız. Otomotive dair birçok faktörü değerlendireceğiz. Kıymetli bir konuğumuz var. Kendisinden de görüşlerini alacağız. İlk olarak kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. R S Otomotiv Grubu Yönetim Kurulu Üyesi Doktor Naim Çetintürk. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi otomotiv en Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden, en çok konuşulan sektörlerinden biri. Tabii her geçen gün yeni gelişmeler söz konusu, birçok faktörü konuşuyoruz. Aslında iki bin yirmi üç yılından sonra otomotivi daha farklı konuşmaya başladık. Bir yandan tabii e, otomotiv sahibi olmak isteyenler için önemli gelişmeler var. Yatırım aracı olarak bir dönem otomotiv çok önemli oldu ama ben önce ikinci el ve sıfır araç pazarı nasıl, mevcut durumu önce değerlendirerek başlayalım isterim.
Değerlendirelim. Özellikle sıfır tarafta son iki yıldır iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılında çok e, piyasada ciddi bir ralli yaşandı. E, hatta öyle ki iki bin yirmi beş yılının Ocak ayında ve Şubat ayında aylık bazda baktığımızda bir önceki yıla göre yüzde on üç, yüzde on dört civarında satışlarda düşüş olmasına rağmen on yıllık ortalamaya baktığımızda on yıllık ortalamanın bu düşüşe rağmen yüzde kırk, yüzde altmış, yüzde yetmiş üzerinde rakamlar gerçekleştiğini görüyoruz. Dolayısıyla sıfır kilometre tarafında yani uzun süredir ciddi bir pozitif pazarda piyasa hakim. E, Nitekim geçen senede yine bir nokta iki milyonun üzerinde bir araç satışı gerçekleşti. E, tabii burada e, ikinci el tarafı biraz daha aslında sıfır olan ilginin ve yakın zamanda sizin de ifade ettiğiniz gibi biraz yatırım aracı olarak yüksek fiyatlı alınan otomobillerin bir süre sonra yine yüksek fiyatla elden çıkarılması beklentisiyle satılmaya çalışılması o pazarı uzunca bir süredir durgunlaştırmıştı. Ama ikinci el tarafında da aslında geçtiğimiz yılın Temmuz, Ağustos ayından itibaren yavaş yavaş piyasanın hareketlenmeye başladığını gördük. Bunu ikinci elde devre yapılan e, rakam, satış rakamlarına baktığımızda da zaten net bir biçimde görebiliyoruz. iki bin yirmi beşe nasıl başladık? iki bin yirmi beşin Ocak ayında yaklaşık bir yüzde dörtlük ikinci el araç satışlarında artış gerçekleşmişti. Şubat ayında biraz daha bir frene basıldı diyebiliriz. Bir yaklaşık altı yedi aydır ilk kez yüzde üç civarında bir geri çekilme oldu ama onun da önemli nedenlerinden bir tanesi Ocak ayı genelde sıfır kilometre araçların satın alınmasıyla ilgili olarak kampanyaların bir önceki yıla ait modellerin indirimli fiyatlarla sunulması nedeniyle araç sahipleri genelde Ocak ayında mevcut araçlarını satıp yeni araçlar alırlar. O yüzden Şubat biraz daha durgun geçer ikinci el tarafında da. Dolayısıyla biraz da ikinci eldeki bir yine yüzde üç civarındaki düşüşün bununla ilgili buna yönelik bir etki olduğunu söylemek mümkün.
E, tabii bayram yaklaşıyor. Bunun etkisini biraz konuşalım isterim. Bu anlamda bir hareketlilik var mı? Nasıl değerlendirirsiniz?
Bayram her zaman Türkiye'de e, otomobil tarafında gerek sıfır gerek ikinci el piyasasında mutlaka bir <laughs> hareketlilik getiriyor. Bizde böyle bir e, pazar alışkanlığı aslında söylemek mümkün. Yine benzer şekilde bir önceki döneme baktığımızda biraz daha hareketli geçiyor. E, ama şu an e, özellikle sıfır kilometre tarafında o bir önceki yılın aynı ayına kıyasla benzer rakamları çok görmüyoruz. Bu da dediğim gibi aylardır devam eden yüksek satış rakamlarının biraz daha artık talebin de dengelenmesiyle birlikte normalleşmiş olmasıyla ilintili. E, tabii burada bir diğer husus da aslında e, bayram veya işte diğer piyasanın hareketli olduğu dönemlerde de hep ekonomik faktörler de etkili oluyor. E, bundan önceki zamanlarda özellikle işte geçtiğimiz yılın son döneminde yavaş yavaş faiz indirimlerinin geleceği bekleniyordu. Hep alışkanlık, eğer faizde bir indirim olursa işte acaba yine dövizde bir artış olur mu? Buna yönelik de bir acaba fiyatlar artar mı gibi bir beklenti vardı ama döviz tarafında anormal bir hareket olmaması burada piyasadaki talebin de dengeli bir şekilde ilerlemesine sebep oldu.
E, tabii biraz hem geçen yılı sormak isterim. Geçen yıla kıyasla bu yıl beklentileri de konuşalım biraz. Bu yıl iki bin yirmi beş yılı nasıl geçer? Bir yandan tabii enflasyonla mücadele kapsamında politikalar devam ediyor ama faiz indirimleri başladı. E, birazdan konuşacağız. Otomotivle ilgili yeni düzenlemeler de var. E, nasıl bir yıl bekliyorsunuz? Öncelikle onu sormuş olayım.
Yani faiz indirimleri burada çok çok önemli. Neden? Çünkü yine az önce konuştuğumuz iki bin yirmi dört yılının sonundaki özellikle son iki ay yüksek araç satış rakamlarının bilhassa sıfır kilometre tarafında arka planında hem araç fiyatlarında yapılan indirimler söz konusuydu, hem de burada e, kredi avantajlarının biraz daha genişlemiş olması, biraz daha e, kampanyaların kredi tarafında desteklenmesi markalar tarafından çok etkiliydi. Yani şöyle bir örnek verebilirim. Hep işte Kasım, e, hani muhteşem Kasım özellikle e-ticarette çok yoğun geçer.
Evet.
Biz Kasım ayında yaklaşık iki yüz bin lira indirim yapan bir markanın Aralık ayında da mesela bunun üzerine ek bir yüz bin lira civarında indirim yaptığını, yani yaklaşık üç yüz bin liraya yakın bir indirim yaptığını gördük ve o araçların çok hızlı bir şekilde o marka model özelinde satıldığını biliyoruz. Veya iki yüz iki yüz elli bin liraya sıfır faizli kredi, ticari araçlarda bazen aracın tamamına yakınının bazı özel durumlarda bu krediye girmesi yine o marka modellerde satışın çok desteklendiğini gösteriyor. O yüzden aslında hani biraz daha bu faiz indirimleriyle krediye erişimin normalleşmesi, daha kolay olması tabii ki araç satışlarını da destekleyecek. Burada satın almayı düşünen ama finansal anlamda destek ihtiyacı olan gerek e, ticari e, kurumlar gerek bireyler e, bu tip olanakların genişlemesiyle beraber e, otomobile de erişimlerini artıracaklar. Bu da doğal olarak e, araç satış rakamlarına pozitif bir yönde katkı sağlayacak diye düşünüyorum. Yani özetle iki bin yirmi beş biraz da bu e, ekonomik desteğin de artmasıyla, krediye erişimin artmasıyla birlikte otomobil piyasasına olumlu bir yansıma getirecek gibi gözüküyor.
Biraz da satış sonrası hizmeti de konuşalım. Ekspertizinden tutun aslında birçok e, önceden bir aracı alıp her şey bitiyor gibi düşünüyordu. Şimdi satış sonrası hizmet de e, otomotiv sahibi olmak isteyenler, araç almak isteyenler için çok önemli bir konu. Çünkü herhangi bir sıkıntısı olduğunda ya da e, herhangi bir işlemi olduğunda o hizmet de oldukça ön plana çıkmaya başladı son dönemlerde. Nasıl değerlendirirsiniz? Biraz da burayı konuşalım.
Satış sonrası hizmetler tabii ki otomobil piyasasında kullanıcıların araç alım sonrası konforlu bir sürüş, güvenli sürüş ve bunu açıkçası ekonomik bir şekilde sürdürebilmesi için oldukça kritik bir faktör. E, tabii burada belli sürücülerin e, hangi hizmeti nereden alacaklarına yönelik de bazen çok detaylı bilgi sahibi olmama durumu var. İşte internette biz belirttiğiniz gibi ekspertizle ilgili farklı farklı yorumlar görebiliyoruz. Burada en son, en modern teknolojileri kullanan aslında şirketlerin ya da bu hizmeti sunabilen kurumların servisini almak çok daha önemli, çok daha kritik. Bununla birlikte gerek araçların işte mini onarım, gerek mekanik onarım gibi çeşitli parametreler açısından bakıldığında kullanıcının ihtiyacı olan aslında hizmetlerin sunulup sunulmadığı çok çok kritik. Bununla ilgili olarak da aslında pek çok olumsuz hikayeyle karşılaşabiliyoruz. Hatta çeşitli sosyal medyada işte şimdi aracımın bir kablosunu çekiyorum, bir servisçiye götüreceğim, bakalım bana nasıl bir hizmet sunmayı vaat edecek. Motoru tamamen indirmemiz <laughs> lazım gibi çok böyle egzajere edilen senaryolarla da karşılaşabiliyoruz.
Bu birçok mağduriyet, mağduriyet de yaşanıyor burada.
O yüzden uzmanlık çok önemli.
Bunu biraz konuşalım isterim sizi misafir etmişken yayınımızda. Nelere dikkat edilmesi lazım? Özellikle hem ekspertiz açısından hem e, servis sağlayıcılar açısından burayı biraz konuşalım. Çok önemli mağduriyetler de yaşanıyor.
Evet.
E, nasıl değerlendirirsiniz?
Yani bir defa kurumsallık çok önemli. E, vatandaşlarımızın gerek araç alırken gerek satarken, çünkü e, satan kişi de aracının tam ederini talep edebilmesi için kusurlarını görmesi lazım. Keza alıcı da zaten sonrasında bir problem yaşamak istemiyor. E, o da tam anlamıyla e, düzgün bir hizmet almak istiyor. Ama bakıyorsunuz işte bir kuruma götürülüp alınan raporla bir diğerinden alınan rapor arasında gerçekten farklılıklar var. Burada teknolojiler çok önemli. Yani boya ölçme aletini eline alıp bugün herkes işte mikron ölçümü gerçekleştirebiliyor. Ama e, burada işte M R'la yapılan bir ekspertiz çok farklı. Çünkü aracın bütününe yayılmış olan en ufak bir e, boya ile ilgili, mesela dış kısımla ilgili ki bizim e, tüketicilerimiz buna çok önem veriyor. En ufak bir farklılığı anında tespit edebiliyor. Bu sizin her noktayı tek tek elinizde mikron cihazıyla denetleyerek yapabileceğiniz bir şey değil. Dolayısıyla bu oldukça kritik. Bununla beraber oradaki e, incelemeyi yapan ekiplerin uzmanlığı çok çok önemli. Biz kurum olarak her zaman bunun altını çizmeye gayret ediyoruz. Usta anlamında, yetiştirmek anlamında bizim gerçekten e, ülke olarak burada ciddi bir katkı, destek ve e, aslında atak yapmamız lazım. Geçmişe oranla yetişen usta sayısında maalesef bir azalma var ama bunu kolektif bir şekilde çözebilmemiz çok mümkün.
E, dolayısıyla ustalık, uzmanlık bu anlamda ve e, son derece ön plana çıkıyor ve tabii ki kurumsal bir e, yaygınlaşmış, piyasada bilinen, farklı e, özellikle sigorta şirketleriyle anlaşmaları olan e, kurumlardan hizmet almak her zaman çok çok faydalı. E, nitekim mekanik içinde, onarım içinde, mini onarım içinde aslında hemen hemen hepsinde aynı parametreler geçerli diyebilirim.
Ee, biraz elektrikli araçları da sormak isterim. Talep değişiyor mu? Özellikle tüketicilerin tercihleri değişiyor mu? Ee, dünyada baktığımızda da e, sürdürülebilirlik, karbon ayak izi, daha çok doğa dostu e, araçlar tercih ediliyor. Bu anlamda elektrikli araçlar ön planda ama en büyük tereddütlerden biri şarj, şarj konusu. En çok sorulan. E, buna dair tabii önemli düzenlemeler de geldi. Önemli avantajlar da geldi elektrikli araç alımına dair. Biraz burayı konuşalım. Trendler değişiyor mu otomotivde?
Konuşalım. Hemen izleyicilerimize daha dün gerçekleşen bir lansman, bir bilgilendirme e, haberini verelim. En büyük problem dediğiniz gibi şarj. Özellikle uzun yol yapan, işte şarj süresini beklemek istemeyen kullanıcılar için dün bir otomobil üreticisi sadece beş dakika şarj ile yaklaşık yüzde seksen e, bataryanın doldurulabildiği bir teknolojiyi aslında lanse etti. E, şu an belki önemli e, bariyer bu piyasanın genişlemesinde bu şarj konusu ama sanki yavaş yavaş önümüzdeki bir beş yıllık süre içerisinde bunun önemli ölçüde hayatımızda olmayacağını tahmin ediyoruz. Bununla birlikte çok nadir de olsa zaman zaman araçların alev alması gibi durumlar var. Veya işte yaklaşık olarak bir üç yüz beş yüz kiloluk pilin üzerinde oturuyoruz. Acaba bu bir manyetik alan e, yaratıp bizim üzerimizde bir olumsuz etki oluşturur mu gibi bazı kaygılar da var ama bununla ilgili yapılmış net bir bilimsel çalışma da aslında yok. Burası da araştırmaya bir miktar muhtaç. E, ama baktığınız zaman ifade ettiğiniz gibi gerek aracın kullanım kolaylığı, gerek sunmuş olduğu teknoloji, gerek e, aslında bir anlamda da e, servis anlamında çok e, az e, satış sonrası e, mekanik onarım söz konusu değil. Servis hizmetlerinde minimum düzeyde bir desteğe ihtiyacınız var. Bu kullanıcılar için çok büyük bir kolaylık. E, artı e, yakıtla ilgili birçok izleyicilerimiz sosyal medyada da video görüyorlardır. İşte bir arkadaşımız on beş bin kilometre bir aracını kullanmış. Bugüne kadar eğer konvansiyonel yakıt alsaydım şu kadar ödeyecektim ama elektrikle bunu sekizde birine düşürdüm diye çok makul bir yakıt ekonomisinden de aslında bahsediyor. Tüm bu e, aslında parametreleri düşündüğümüz zaman elektrikli otomobillerin önümüzdeki yıllarda çok daha genişleme ihtimali söz konusu. Zaten pazara baktığımızda şu an hibritlerle birlikte neredeyse Türkiye'de yüzde yirmiye yakın bir pazar payından bahsediyoruz. E, tam elektrikli olanlar yüzde sekiz, yüzde on değişiyor aylara göre ama yani pazarda önemli bir aslında yer edinmeye başladı. Burada e, şarj, biraz erişilebilirlik, biraz da araçların zaten e, buradaki e, vergilendirme ve e, satın alma ile ilgili teşvikler de çok e, kullanıcıları destekliyor. Biraz bu şarj konusu, biraz güvenlik konusu eğer e, daha çözümlenebilir ve kullanıcılar ikna edilebilirse ben oradaki ivmenin de önümüzdeki süreçte artacağını düşünüyorum. Bu arada az önce e, araç satışı ile ilgili bir belki önemli noktayı da ifade etmek isterim. E, Teşvikle ilgili de bir konu var. Belki çok kısa bir iki cümle bundan da bahsedebiliriz.
Tabii çok sevinirim. Çünkü bu da önemli bir konu, teşvik konusu.
Ee, önümüzdeki süreçte şimdi e, meclise sunulan bir teklif var ve bu teklif sonrası e, özellikle e, hurda teşviği diye ifade ettiğimiz husus gerçekten konuşulmaya başlandı. Çok kısa nedir hurda teşviği? Belli yaşın üzerindeki araçların piyasadan hurda olarak çekilmesi ve kullanıcılara eğer sıfır araç alırlarsa bu hurda araçlarını e, verecekleri için belirli bir destek sunulması şeklinde yapılan bir uygulama. Bu daha önceki dönemlerde birkaç kez uygulandı. Genelde hep işte nasıl bir uygulama olur, ne kadarlık bir destek alırız sorusu çok gündemde. Bazen hurda teşviği geliyor, Ö T V'siz araç <laughs> alınacak gibi yorumlar oluyor ama bunlar çok gerçekçi değil. Buradaki amaç otomobillerin araç parkurunun biraz daha gençleşmesini sağlamak. Burada Ö T V desteği sunularak, örneğin Ö T V'de yüzde on beş, yüzde yirmi indirim yapılarak ve taslağın içerisinde de yüzde kırk en az yerli araç olması oranı gibi bir durum söz konusu. Bu da yaklaşık on on iki tane aracı bu kapsama sokuyor. Kullanıcılar yirmi beş yaş ve üzeri araçlarını hurda teşvikinden yararlanmak suretiyle yeni araç almaları durumunda yüzde yirmiye varan Ö T V indirimi desteğiyle karşılaşabiliyor olacaklar. Bu da aslında son derece önemli. Neden? Çünkü bugün e, araçlara baktığınız zaman Türkiye'de yaklaşık yirmi yaş ve üzeri araçlar tüm piyasanın yüzde yirmi dördünü, on yaş ve üzeri araçlar da neredeyse elliden fazlasını oluşturuyor. Yani ülkemizdeki araç parkuru giderek yaşlanıyor. O yüzden böyle bir aslında iyi niyetli teşvik son derece önemli. Hem araç güvenliğinin artırılması, hem bir taraftan işte daha modern araçların sürüş güvenliği açısından hayatımıza girmesi anlamında son derece kritik. Ama onu da belirtelim, hemen eski araçları alıp bundan yararlanır mıyız diye suistimal et.
Soru gelecektir. Şimdi ben de onu soracağım.
<laughs>
Eski aracı alıp bundan yararlanabilir miyiz?
Bunu duyuyoruz, hemen almaya başlamış insanlar vesaire kullanıcılar diye ama benim kişisel tahminim çok büyük olasılıkla son beş yıldır, son on yıldır bu araca sahipseniz bundan yararlanabilirsiniz gibi bir kural. Muhtemelen bu iyi niyetli teşvik programının suistimalini bertaraf edecektir diye düşünüyorum.
Edecektir diye düşünüyorsunuz. R S Otomotiv Grubu Yönetim Kurulu Üyesi Doktor Naim Çetintürk. Efendim çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Otomotiv sektörünü konuştuk. Otomotivdeki son trendleri değerlendirdik. Kıymetli konuğumuzla birlikte hem yeni düzenlemeleri hem de iki bin yirmi beş yılı beklentilerini konuşmuş olduk ve araba sevdasını burada noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.